Alo, kimsin?
Alo. Ulan var ya. Ulan ben şu anda kaçak olmasam gelirim seni kendi ellerimle gebertirim lan. Memnun musun oğlum kardeşimi kurtların kucağına atmaktan?
Ne diyorsun lan sen?
Ulan, ulan Kara bana dün dedi ki, Gülayşe'yi mi kurban veriyorsun? Hümay'ı mı kurban veriyorsun seç dedi. Senin nikah masasında terk ettiğin kardeşime kafayı takmış lan bu adam.
O benim nikah masam lan. Kalk lan oradan. Kalk.
Ne yaptın lan? Öldürdün mü Çatal'ı?
Çatıdan uçtu. Denemek ister misin sen de?
Ne? Sen delirdin mi?
Ha delirdim. Bir miktar.
Baba katili mi oldun?
Yok. Bir ambulans gönder. Çocukken yaşadığınız mekana.
Hangi? Köksüzlerin oraya. Çatal'ın eski mekanı.
Ha aynen. Epey kemiği kırık. Sonra da abinin kliniğine götürürsün tedavi lazım diye.
Lan. Bunun için attın değil mi adamı çatıdan? Abim şüphelenmeden Çatal'ı kliniğe sokmak için değil mi? Çakal. Hem de kendi mekanında, çocukken bize eziyet ettiği yerde. Helal lan.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor ya?
Ha senin haberin yok tabii. Biz artık Barbaros'la beraber çalışıyoruz. Sana bahsettiğim çeteyi çökerteceğiz. Seni de aramızda görmek isteriz tabii.
Lan bana bak. Eğer Çatal ölsün istemiyorsan acele et. Eğer sen ölmek istemiyorsan acele bu kızın yanından uzaklaş.
Eyüboğlu Porselen'in yönetimini bana versin, uzaklaşayım.
Öyle bir şey olmayacak. Bas git. Haydi.
Hadi bakalım öyle olsun.
Sen niye geldin? Defolup gittiğin hayatıma burnunu sokmak için mi?
Yok. Bu çetenin bebeğini çaldığını düşündüğümüz eski bir sokak çocuğu var. Adı Emine. Karnı açtı, onu yemeğe götürüyordum. Sonra Sare aradı.
Ne?
Arabada.
Bebeğini mi çalmışlar? Karnı mı aç bir de? Emine? Merhaba Gülayşe. Lara ben. Merhaba. Karnın aç mı? Gel sana yiyecek bir şeyler ayarlayalım. Ha? Var mı bilmiyorum ama olanlarla bir şeyler yapmaya çalışırım. Nasılsın? Gel, gel, gel. Gel geç sen mutfağa, geç hadi.
Taha, ne haber? Kocaman olmuşsun. Maşallah sana kocaman olmuşsun. Ellere bak. İyi bakıyorlar mı sana? Bakıyorlar, bakıyorlar, baksana. Keyfin yerinde. Evet. Altın kuru, karnın tok, derdin sıkıntın yok. Ama benim sıkıntım var Taha. Senin kadar rahat değilim. Annem beni burada çok sıkıyor. Evet. Yemin ediyorum. Çocuğun öldü diyorum. Hayır Feza abi çocuğum ölmedi diyor. Ölürdün. Annenle kalsaydın sokaklarda ölürdün. Yaşıyorsun. Çünkü sayemde. Annem bunu bilmiyor ama sen biliyorsun. Hı? Hı. Zengin oldun. Evet. Annem, baban çok varlıklı. Tabii. Hayatın kurtuldu sayemde. Sayemde. Bakalım bizim koca bebekler ne yapıyor?
Açın lan kapıyı. Açın.
Sabit. Sabit bir şey düşün. Sabit bir şey düşün, kurban olayım ablam.
Yürü.
Ya bırak! Görürsünüz siz bak, geberteceğim, karayı da kurtaracağım bak, bırak diyorum. Bırak lan!
Ne kadar da cesur bir kız.
Huri.
Efendim hocam?
Ben çıkıyorum. Acil bir şey olursa ararsın. Orada sabah fark etmedim. Gömleğin rengi çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Çok yakışmış.
Sağ olun.
Baksana bir.
Oo Kara Bey. Siz buraların yolunu bilir miydiniz? E tabii sözlendin. Sözlüğünden takılıyorsun. Gelmemen de normal.
Abi gözünü seveyim, hiç şakanın sırası değil, bir bakman lazım.
Ne oldu? Ne oluyor? Aa, hasta mı geldi?
Çatalı hatırladın mı?
Çatalı unutmak mümkün mü? Ne oldu?
Ha işte ambulanstaki o.
Ne?
Ya bunun oğlu bunu çatıdan aşağıya atmış. Her tarafı kırık paramparça, ben de aldım getirdim, ne yapayım?
Oğlum burası acil servis mi? He?
Abi.
Ya başlatma abinden. Üstelik bu herif çocuk dilendiricisi değil mi? Ne işi var bizim kliniğimizde?
Abi.
Al götür. Al götür hastaneye.
Abi bir dinle ya. Bir dinle. Bu Çatal benim kız var ya Hüma. Hüma'nın büyük dayısı. Bunu atan lavuk da Hüma'nın kuzeni. Aile içi meselesi yani, anladın mı? Şimdi hastaneye gidecekler, polis ifade alacak, bir ton tantana, hiç gerek yok abi.
Sen Çatal'ın yeğeniyle mi evleniyorsun? Ha? Aferin sana. Aferin sana. Aferin Kara.
Ya abi, kızın anasını Eyüboğlu gelin almış zaten. Biz mi almayacağız ya? Kimse bilmiyor ayrıca Çatal'ın yeğeni olduğunu, öğrenmesinler de işte. Hastaneye gidecek bir ton rezillik, gözünü seveyim ya.
Tamam. Getir.
Aslan adam, adam. Çıkartın. Bana bak lan. İlk işin Emine'nin bebeğinin yerini öğreneceksin, tamam mı? Bir şey çaktırırsan kalan kemiklerini de ben kırarım senin.